Ronaldo ve Messi kapışması başlıyor. Bir tarafta dünyanın en yakışıklı adamı Messi, diğer tarafta Sü lakabıyla Ronaldo.
Helal olsun be Ronaldo. Ülkemizi temsil ediyor.
Evet babacığım, Messi ve Ronaldo Türk olduğu için çok mutluyum.
Fakir aşkım, buradan bakınca yabancı gibi duruyorlar ama. Olur mu bir tanem? Messi ve Ronaldo tamamen Türk.
Evet anneciğim, babam doğru söylüyor. Gururumuzsunuz.
Yani Türk oldukları için gurur duyuyorum.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ha, bu ne böyle? Şuraya bakın. Dur bir tane maç izliyoruz. Hadi Ronaldo. Ay olamaz, buraya geliyor. Hadi Messi hadi.
Allahu Ekber!
Aa!
Ne oluyor ya aşağıda, bu ses neydi?
Aa, ne oldu az önce?
Aa, dedim size. Hayır olamaz baba, anne, ne oldu burada?
Hüsamettin. Aa!
Ya ne oldu size böyle?
Oğlum bırak şimdi, çıkart bizi buradan.
Tamam babacım tamam. Ha!
Aa, oh be sonunda.
Ya ne oldu az önce?
Of, herkes iyi mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi? Bize bunu düşmanlarımız yapmış olmalı. Hayır fakir.
Evet Hüsamettin, galiba düşmanlarımız saldırdı bize kardeşim.
Hayır. O düşmanlarımızdan intikamımızı almamız lazım.
Evet babacığım, bizi öldürebilirler de. Düşmanlarımız her yerde. Bize resmen suikast düzenlediler.
Ya dinleyin beni, düşmanlar değil. Miray merak etme aşkım, intikamımızı alacağız. Ya fakir ne intikamı, dinleyin bir. Merak etme aşkım. Arda oğlum yürü çabuk, gidiyoruz.
Tamam babacığım.
Durun gitmeyin ya, ne düşmanı, nereye gidiyorsunuz? Arda oğlum kemerini bağla. Düşmanlarımızdan intikam almaya gidiyoruz.
Tamam babacığım.
İşte geldik. Düşmanlarımızın mekanı burası. Kesin bunlar saldırdı. İçeri baskın yapacağız.
Tamam babacığım. Onlar mafya fakir ve Arda'yı tanımamışlar da.
Aynen öyle oğlum. Hadi girelim şuraya. Demek ki bize suikast düzenlersiniz ha.
Hadi babacığım kır şu kapıyı kır.
Tamamdır oğlum.
He? Hayırdır birader, ne oluyor?
Hayırsa hayır. Sudan bir bidon da bize hayır.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Oğlum siz ne ayaksınız lan? Böyle eve mi girilir, ne yapıyorsunuz?
Ne ayağız bilmem ama sol yumruğum güçlüdür birader.
He?
He ya he. Gel bakalım buraya.
Helal be baba. Aa, aa, aa.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz beyefendi siz?
Bana bakın, benim evime siz mi suikast düzenlediniz? Doğru söyleyin.
Yok beyefendi, ne suikastı ya?
Siz yapmadınız mı yani?
Yok tövbe, pü pü, Allah korusun. Biz suikast falan düzenlemeyiz ya.
Ha şey, affedersiniz, arkadaşınızı da dövdük ama.
Oğlum siz hayırdır lan? Dua edin de ayağım kaydı düştüm.
Biz özür dileriz. Evimize siz saldırdınız sandık.
Defolun buradan.
Tamam tamam, kusura bakmayın, gidiyoruz şimdi. Baba bunlar saldırmamış ya. Evet oğlum. Evimize saldıranı bulmamız lazım baba. Kim saldırdı? Bulalım onu. Ya nasıl bulacağız baba ya, nasıl bulacağız? Merak etme oğlum, ben anlarım. Ha? İşte biri geliyor. Kesin evimizi bu patlattı. Emin misin baba? Eminim oğlum, baksana. Adamın tipinde hayır yok. Evet baba, doğru söylüyorsun. Ha, pardon, geçebilir miyim? Beyefendi, geçebilir miyim? İşe geç kalacağım. Lan evimizi sen patlattın değil mi? Doğru söyle. Yok abi, vallahi ben bir şey yapmadım. İşe gidiyordum. Nasıl yani? Bizim evi sen patlatmadın mı? Abi Kur'an evliya çarpsın, ben bir şey yapmadım. Pardon kardeş, bir yanlış anlaşılma oldu. Kusura bakma. Neyse ya, işe geç kalacağım. Manyak mı bunlar ya? Baba sen hani yüzünden anlıyordun. Adam bir şey yapmamış. Oğlum anlıyordum aslında da bu sefer yanıldık işte. Hey Cristiano, o topu bana atan o, o topu bana atmayan o, seni yumruk manyağı yapan o.
Tamam o, tamam o. Topu sana atan o.
Kim patlattı evimizi ya? Kim patlattı?
Vur.
Hı? Baba gel benimle. Hı? Hı? Baba bu Ronaldo ve Messi yapmış olmasın? Öyle mi dersin? Evet baba. Şunlara baksana, yüzünden belli. Kesin bunlar saldırdı bizim evimize. Doğru söylüyorsun Arda. Sonuçta kimse onlardan şüphelenmez diye saldırmış olabilirler. Cristiano bana gol atamano. Sen kötü top oynayano.
Hı. Su.
Bana bak Ronaldo, evimize siz mi saldırdınız?
Su.
Sü diyor baba bu. Oğlum çak tokatı. Bağırma lan milletin içinde.
Su. Sizi anneme söyleyeceğim.
Aferin oğlum. İyi oldu o Ronaldo'ya.
Su. Bana tokat attılar. Anneme söyleyeceğim.
Messi bana bak aslanım. Yoksa sen mi saldırdın bizim eve? Doğru söyle. Messi gidiyor. Messi topun başında. Messi çalım manyağı yapıyor. Kaleciyi geçti. Messi ve şut ve gol. Çalım manyağı yapan Messi golünü attı.
Su.
Hiç kimse benim oğluma gol atamaz. Arda yürü oğlum gidelim. Bunlar da yapmamışlar anlaşılan. Evimize saldıranı bulmamız lazım.
Geliyorum babacığım. Şu evimize saldıranlar çıksın artık karşımıza.
Merak etme oğlum. Bulacağız o evimize saldıranları. İşte o zaman onlardan hesap soracağız.
Hı!
Hı?
Hayır.
Olamaz. Yoksa evimize saldıranlar bunlar mı?
Evet baba.
Evimize saldıran kişiler bunlar olabilir.
Hı!
Hı?
Hadi gidelim baba, yakalayalım şunları.
Evet, sonunda bulduk onları. Gidiyoruz, sıkı tutun oğlum.
Gidelim babacığım, hazırım ben.
İşte oradalar. Hadi oğlum silahını hazırla. Ateş edeceksin şimdi, gördüler bizi. Dikkatli ol oğlum. Olamaz, tarıyorlar. Kaçmalarına izin verme. Olamaz. Hadi oğlum vur şunları.
Kaçmayın, gelin buraya. Aa, aa.
Hadi oğlum vur şunları. İntikamımızı alacağız.
Kaçmayın, gelin buraya. Olamaz ya, kaçırdık baba.
Evet oğlum, şehir dışına gittiler.
Neyse baba, iyi kovaladık onları değil mi?
Evet, bizden bayağı bir korktular. Bu korku onlara yeter. Bir daha asla geri dönemezler.
Evet babacığım, hadi artık biz de eve gidelim. İntikamımızı aldık.
Hey işte bizimkiler orada adamım. Hadi yanlarına gidelim.
Vay dostum! Kimleri görüyorum burada?
Hey koca oğlan, ne haber?
Allah'a şükür dostum, geçinip gidiyoruz elhamdülillah.
Sizi yeni arkadaşım Tolga ile tanıştırayım.
Tolga, aramıza hoş geldin güzel kardeşim.
Eyvallah birader, hoş bulduk.
Hayırdır birader, hangi rüzgar attı seni buraya?
Birader vallahi görev yapmaya gittim, yanımda Tolga da vardı, bize saldırdılar birader. Adamları toplayın gidiyoruz.
Tamam birader, atlayalım o zaman arabaya, biz uzayalım yavaştan. Kimmiş gösterelim onlara gününü.
Aynen birader, bize yamuk yapana yamuk yaparız. Yürüyün gidiyoruz. Bu semti de özlemişim ya, çocukluğum geçti burada. Şunların icabına bakalım da sonra tekrar geri döneriz zaten. Hadi Tolga sür arabayı. Şu şehre doğru gidelim. Bizim gibi delikanlılara bulaşılmayacağını gösterelim şunlara.
Miray aşkım, bize suikast hazırlayanları bulduk, yakaladık ve şehirden kovaladık. Fakir, kimse bize suikast hazırlamadı aşkım. Neyse.
Olur mu anneciğim, gözlerimizle gördük. Neyse şu habere bakın.
Merhaba sayın seyirciler, Ronaldo ve Messi arkamda bir sakatlık geçirdiler. Vuruldular ayaklarından, evet. Ne düşünüyorsun Messi?
Futbol kariyerime devam etmek istiyorum. Ayağım lütfen iyileşsin, yalvarırım.
Sen ne düşünüyorsun Ronaldo?
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi futbol kariyerinde böyle şeylerin olması normal yani. Herkes ayağından vurulabilir. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Ulan Messi ve Ronaldo'ya da ayıp oldu ya. Keşke vurmasaydık onlara.
Evet baba ya, doğru diyorsun. Onlar yapmamış bir şey.
İşte agalar bu şehir. Bas gaza Tolga, bas gaza. Birader bize saldıran adamları yakalayalım hemen.
Sen canını sıkma birader. Onların aklını alacağız, aklını.
Ama yani Messi de Ronaldo da hak etti bunu. Bize durduk yere sü falan diyor. Yani dalga geçiyordu.
Olamaz, ne oluyor dışarıda?
Yani aşkım tamam, Ronaldo ve Messi iyi topçular olabilirler ama bize sataşmayacaktı.
Şuraya bakın, olamaz.
Miray dur aşkım, burada önemli bir konudan bahsediyoruz.
Evet anneciğim doğru. Yani Messi ve Ronaldo'nun geleceği söz konusu.
Burası birader, ateş edin.
Ateş!
Olamaz, ne oluyor? Hayır. Ateş ediyorlar, bunlar kim böyle?
Baba bunlar sabahki adamlar.
Olamaz, yatın yere, sakın kafanızı kaldırmayın.
Ne oluyor dışarıda? Koşun çabuk polisler. Durun, ne yapıyorsunuz siz? Hey!
Olamaz, bas gaza, bas gaza.
Kaçmayın, gelin buraya. Çabuk şunları yakalamamız lazım. Hayır, kaçıyorlar. Polisler çabuk arabaya atlayın, gidiyoruz.
Evet birader, polislerden kurtulduk. Olamaz, hala arkamızdalar, geliyorlar birader, ateş ediyorlar.
Durun, teslim olun, kaçmayın. Bas gaza, bas gaza.
Olamaz Tolga, bas oğlum bas, helikopter de geliyor. 5 yıldız oldu birader, çabuk. Tolga hızlı git.
Birader araba bozuldu.
Eyvah, çalıştır şunu.
İnin o arabadan, teslim olun çabuk.
Nişan aldım, atış emri bekliyorum, tamam.
Bekleyin, teslim olacaklar galiba.
Bu böyle olmayacak.
Ne yapıyorsun birader?
Hile yazıyorum birader, bekle. Hileyi yazıyorum ve enter.
Ne oldu şimdi birader?
Ya biz kimi kovalıyorduk ya, unuttum.
Polisten kurtulduk işte birader, daha ne istiyorsun? Dur bir saniye ya. Biz kimi kovalıyorduk?
Sen hatırlıyor musun biz kimin peşindeydik?
Yok komiserim.
Hadi çalıştır arabayı da gidelim artık.
Tamam birader, işte çalıştı. Gidiyoruz.
Canım ailem, herkes iyi değil mi? Kerem komiser adamların peşinde.
İyiyiz fakir, iyiyiz. Ama bu adamlar peşimizi bir bırakmadı, ne yapacağız?
Merak etmeyin, Kerem komiser yakalayacak şimdi.
Ya biz kimi arıyorduk ya? Sanki birisini kovalıyorduk.
Evet komiserim, ben de öyle hatırlıyorum.
He, şuraya bak. Yoksa bu adamı mı kovalıyorduk?
Kerem komiserim, galiba şu yerdeki adamı kovalıyorduk, baksanıza. Böcekleri öldürüyor. O bir suçlu.
Evet evet, çabuk şu adamı takip et. Teslim ol polis. İşte kaçıyor. Aradığımız kişi buymuş, yakalayın şunu.
Güzel, polisten kurtulma hilesi işe yaradı. Haydi gelin şu tarafa, gelin çabuk.
Dostum ne yapıyoruz şimdi? Silahımızın mermileri de bitti.
Merak etmeyin, hemen ayarlıyorum. Ve işte silahlarımız geldi. Artık silahlarımız var, silah şifresi yazdım.
Hey tamam dostum, işte bu.
Evet güzel, silahlar da geldi, polislerden de kurtulduk. Artık gidelim. Şu fakir ve ailesine saldırabiliriz artık.
Olamaz, hayır. O adamlar geri geliyor, çabuk. Anne baba, o adamlar polislerden kurtulmuş, buraya geliyorlar, saklanın.
Hadi yürüyün çabuk, gidelim şu eve.
Arda, emin misin oğlum? Geliyorlar mı gerçekten?
Evet baba, vallahi geliyorlar.
Çocuklar saklanın çabuk. Umarım beni burada göremezler. Olamaz, işte geliyorlar.
Anneciğim sessiz ol. He? Şunlara bakın çocuklar. Ne kadar iyi adamlar. Eve baskın yapıyorlar.
Hadi girin şuraya, girin. Arayıp bulun şunları. Nerede bunlar? Gören var mı?
Kaçmışlar galiba.
Evet, evde yoklar.
Kerem komiser ne yapıyorsun sen? Görmüyor musun?
Neyi zengin, ne oluyor?
Kötü adamlar fakirin evine girdi. Yardım etsene Kerem komiser.
Doğru ya, biz bu adamlara neden saldırmıyoruz? Yürüyün. Koşun çabuk çocuklar, koşun.
He?
Teslim olun polis. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Olamaz, ne yapacağız şimdi?
Merak etmeyin dostlarım, hallediyorum hemen.
Sizin kötü olduğunuzu zengin söylemese anlamayacaktım bile.
Hemen şu hileyi yazayım. İşte bu.
Allah Allah, bizim burada ne işimiz var ya?
Bilmiyorum ki komiserim.
Sanki birini yakalayacaktık biz.
Vallahi komiserim biz iyi adamlarız. Herhalde şu dışarıdaki kişiyi yakalayacaktınız. Kerem komiser yakalasana şu adamları.
Evet beyefendi, sağ olun, gerçekten çok iyisiniz.
Rica ederim, ne demek?
Zengin gel buraya, tutuklusun.
Hayır Kerem komiser ne yapıyorsunuz? Beni değil o adamları yakalayacaksınız.
Kaçma zengin, gel buraya.
Evet güzel, hilenin faydaları. Oyunun ayarlarını bozuyoruz resmen.
Vay çakallar vay. Şunlara bak sen, hile yapıyorlar.
Hadi artık gidelim, fakir ve ailesi burada değil zaten.
Geliyoruz CJ, hadi gidelim dostum.
Ha, oh be, sonunda gittiler.
Evet fakir, gördün mü? Resmen
Hile yaptılar. Evet gördüm. Bunlar oyun hilesi yapıyorlar. Ellerine klavyeyi almışlar, şifre yazıyorlar.
Oyunun ayarlarıyla oynuyorlar baba. Bunların yaptığı haksızlık.
Evet, klavyeye şifre yazdılar ve polisler onları görmedi bile.
Ne yapacağız baba? Aklında bir plan var mı?
Evet var. Onlarla onların anladığı dilden savaşacağız.
Ne?
Arda!
Efendim babacığım.
Çabuk bilgisayardaki klavyeyi sök ve bana getir.
Tamam babacığım, hemen getiriyorum.
Fakir aşkım, ne yapacaksın? Görürsün şimdi Miray. Evet, ilk önce bana bir silah lazım. Şuraya hemen silah hilesini yazalım bakalım. İşte bu, silahımız geldi.
Babacığım nereye?
Onlar oyunun ayarlarıyla oynadı. Ben de onların ayarlarıyla oynayacağım.
Vay be, babama bak.
Evet, arayalım şunları, bakalım neredelermiş. Bulduğumda hepsinin işi bitti. Biz de hile yapmayı biliyoruz aslanım. Ama oyunun ayarları bozulmasın diye yapmıyoruz. İşte oradalar. Gelin bakalım buraya, şimdi sorarım size. Gerçek hileyi göreceksiniz şimdi.
Patron şu arkaya bak.
Ha? Vay vay vay, kimler geliyor? Ayağımıza kadar geldin demek.
Korkmuyorum sizden çünkü klavyeme güveniyorum.
Ateş!
Olamaz, ölümsüzlük şifresi.
Vurun şunu, vurun, ateş edin! Olamaz.
İşte mermiler işlemiyor.
Ne oluyor be?
Olamaz CJ dostum hileleri çözmüş.
Evet, ölümsüz olmuş.
Evet, şimdi ne yapacaksınız?
Dostum çabuk şifre yaz, roket atacak.
Tamam, yazıyorum. Enter.
Ha, alın bunu.
Ha? İşte bu, bir şey olmadı. Ölümsüz olduk.
Evet dostum hile işe yaradı.
<laughs>
Yeter. Şimdi sorarım size.
Ne yapacaksın?
Görürsünüz şimdi ne yapacağımı. Bakalım buna dayanabilecek misiniz? İşte bu.
Hop birader dur bakalım.
Ha, gelin bakalım.
Aa, buna ne olmuş böyle?
Var mı başka dayak isteyen?
Gel bakalım birader.
Ha! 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 Gelin bakalım buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun aslanım? Öyle kolay mı sandın? Akıllı olacaksınız oğlum. Aklınızı alırım sizin. Bir daha gözüm görmesin sizi. Haydi bakalım. Buraya kadarmış. Hepinizin tek yumrukluk işi var.
Ha? Şimdi sorarım sana. Gel bakalım buraya. Bitti senin işin, bitti.
Nasıl dövdüm ama hepsini. Aa!
Oo, ne oluyor be?
Gel bakayım buraya. Hesoyam yazdım koçum, canımı yeniledim.
Olamaz, kaç çabuk.
Gel buraya.
Hayır.
Kaçamazsın, gel buraya, gel diyorum sana.
Bırak peşimi, git artık, git.
Kaçamazsın, gel buraya.
Evet sayın seyirciler, şu anda Messi ve Ronaldo hastaneden çıkıyor.
Evet, hastaneden çıktık.
Şu anda Ronaldo ve Messi antrenman yapmak için sahaya gidiyorlar. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi Ronaldo ve Messi halı sahaya geldiler. Şimdi burada top oynuyorlar, alıştırma yapıyorlar. Biz de gerçekten bu anı izlediğimiz için çok mutluyuz.
Bırak peşimi artık, bırak. Çabuk çabuk uç.
Kaçamazsın.
Yardım edin. Kurtarın beni bu GTA karakterinden, yardım edin.
Gel gel, kaçma artık, gel buraya.
Olamaz, kimse yok mu? Yardım edin. Ronaldo, Messi, yardım edin bana.
Su. Ha. Aa.
İnanmıyorum sayın seyirciler, bu ne böyle? Bir adam yerde öldü galiba. Messi'nin önüne düştü resmen. Ronaldo topa öyle hızlı vurdu ki adam yere düştü.
Su. Su.
Oh be, Ronaldo, Messi, çok teşekkür ederim. Yani sizin oralarda nasıl derler? Thank you very much. Bu adam beni öldürecekti.
Su.
Su getirelim arkadaşa, su istiyor. Vallahi Ronaldo, Messi, sizin sayenizde ben şu anda hayattayım. Eğer ki siz olmasaydınız bu arkamdaki adam beni öldürürdü.
No problemo. Ronaldo havada uçanları vuran o.
Diyor ki havada uçanları vururum ben, sıkıntı yok diyor. Dostlarım benim, canlarım. Ronaldo, Messi, siz benim gerçek dostumsunuz. Siz olmasaydınız öldürecekti o adam beni.
No problemo. Ronaldo hayat kurtaran o.
Diyor ki sıkıntı yok, ben her zaman sizin hayatınızı kurtarırım diyor.
Sayın seyirciler, gerçekten duygusal bir an yaşanıyor şu anda burada. Fakir resmen Ronaldo'ya sarılıyor.
Baba, gerçekten Ronaldo abim çok delikanlı adammış.
Evet oğlum, haklısın. İşte bu yüzden Ronaldo.
Messi abim de çok delikanlı baba.
Artık sizi çok seviyorum. Gelin şehrin ortasında bir dostluk maçı yapalım, ne dersiniz?
Dostluk maçını seven o, kabul eden o. Ben sizin takımdan olacağım o.
Tamam o zaman, haydi yapalım şu maçı.
Evet sayın seyirciler, şehrin ortasına bir saha kuruldu ve maç başlıyor. Evet, şimdi Ronaldo, Ronaldo ile santra vuruşu yapacak.
Başlıyorum. Haydi başla.
Messi bizde, Ronaldo sizde fakir. Bakalım kim yenecek?
Evet zengin.
Evet, santra vuruşuyla maç başladı. Ronaldo da top Arda'ya pas verdi.
Tekrar Ronaldo. Ronaldo Arda'ya pas verdi. Arda tekrar Ronaldo'ya ve gol! Ronaldo 1-0 öne geçirdi.
İşte bu be, gol!
Helal Ronaldo, güzel goldü.
Hadi hadi devam.
Şimdi bir santra vuruşu daha yapılıyor. Bebek asker Messi'ye pas verdi. Messi çalımlıyor. Messi! Ceza sahasında Messi çalım manyağı yaptı ve gol!
Hı!
Messi gol attı.
İşte bu be, gol!
Maç 1-1 oldu. Çok çekişmeli gidiyor. Şimdi son sayı. Şimdi santra vuruşu yapılıyor. Ronaldo ve Arda santra vuruşunu yapıyor.
Ronaldo abi bana pas ver.
Ha?
İnanılmaz top gidiyor ve gol! Son golü Hüsamettin attı. İnanılmazdı.
Öf ya öf!
Hadi hadi hep beraber.
Evet sayın seyirciler, harika bir maçtı. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Yarınki videoyu sakın kaçırmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.